Hangi ülkenin insanıyla evlenmek isterdin?
İyi. Türk erkeği.
Evet.
Türk erkeği.
Türk erkekleri. Yavşak.
<laughs> Hangi ülkenin insanıyla evlenmek isterdin?
Evlenmek isterdim. Sanırım Almanya veya İsviçre.
Bir nedeni var mı?
Yok, bir nedeni yok ama daha medeni olduklarını düşünüyorum.
Ha, güzel. Sen evli misin?
Ortası.
<laughs> Hangi ülkelerden bir insanla evlenmek isterdin?
Almanya'dan herhalde.
Alman. Alman erkekler yakışıklı mı buluyorsun?
Bilmem, şu an aklıma geldiği için öyle bir araştırmadım.
Sen evli misin?
Evet.
<laughs> Eşin nereli?
Türkiye'li.
Kaç sene evlisiniz?
18 yıldır.
Maşallah, çok güzel. Allah sizi ayırmasın.
Teşekkür ederim.
Eğer evli olmasaydın, çünkü evlisin, hangi ülkeden bir insanla evlenmek isterdin?
Ya ülke fark etmez benim için.
Senin eşin nereli?
Ben evli değilim.
Ha, evli değilsin.
Ülke benim için fark etmez diye.
Fark etme. Yeter ki iyi insan olsun.
İyi insan olsun yani.
Eğer evlenmek isterdiniz hangi ülkeden tercih edersin?
Avrupa ülkelerinden olurdu galiba ama evlenmeyi düşünmüyorum. Gelecek.
Düşünmüyor musun?
Evet.
Nedeni var mı?
Evet.
Ne?
Yani özgür ruhlu bir insanım o yüzden.
İsmin ne?
Elis.
Elis. Kaç yaşındasın?
9.
9. Sen büyüyünce evlenmek istiyor musun?
Evet.
Hangi ülkeden tercih edersin?
Türk.
Türk. Yabancı olmaz mı? Tamam. Güzel. <laughs> Siz evli misiniz?
Yok, bekarız.
Yok. Peki eğer evlenmek istiyorsan hangi ülkeden tercih edersin?
Türkiye tercihim olur tabii ki öncelikle.
Türk.
Evet ama farklı bir ülkeden tercih edecek olsam Balkan ülkelerinden olabilir. <laughs>
Balkan ülkelerinden. Neden, bir nedeni var mı?
Yani hem yakın hem eski topraklarımız. Hani bir kültürel yakını olacağını düşündüğüm için Balkan'ı tercih edebilirdim.
Güzel. Peki aynı soru sorabilir miyim?
Aynı fikirdeyim.
Aynı fikirdesin.
Katılıyorum.com.
<laughs> O yüzden. Peki eğer fikrini değiştirirsen hangi ülkeden, Avrupa bir ülkeden hangisi?
Almanya olurdu galiba.
Almanya. Ama Alman erkekler çok sert oluyor. Yani onların muamelesi biraz yani nazik değiller. Çünkü ben yarı Almanım ve biliyorum.
İskandinav olurdu o zaman.
Nasıl?
İskandinav.
Aa, gerçekten mi? Güzel. <laughs>